Sabit hacimli bir kapta 32 gram SO2, 15 gram C2H6 ve 8 gram helyum ideal gazlarından oluşan bir karışımda helyum ideal gazının kısmi basıncı 1 atmosfer olduğuna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle yine ne yapalım? Kütle verdiği için bunların mol sayılarını hesaplayalım. Mol kütlelerine bakıyorum. SO2'nin mol kütlesi şurada verilen değerlerden 64 gelir. Mol sayısı da bunun 32 bölü 64'ten 0,5 mol gelir. C2H6'ya bakalım. 2 çarpı 12 24, 6 daha 30, 15 bölü 30. Bu da yine 0,5 mol yaptı. Helyumun mol sayısına bakalım. Bu da 4'müş. 8 bölü 4'ten 2 mol yaptı. Şimdi sorumuza bakalım. Kaptaki toplam basınç 1,5 atmosferdir diyor. Helyumun kısmi basıncı 1 atmosfer olduğuna göre yine doğru orantı kuracağız. 2 mol gaz 1 atmosfer basınç oluşturacakmış. 2 mol gaz 1 atmosfer basınç oluşturuyorsa. Şimdi toplam mol sayısını hesaplarsak 0,5, 0,5, 2 ne oldu? Burası toplam 3 mol oldu. O zaman 2 mol gaz 1 atmosfer basınç oluşturacaksa 3 mol gaz ne kadar basınç oluşturur? Buradan 1,5 atmosfer buluruz. Yani toplam basınç 1,5 atmosfer olacakmış, doğru. SO2'nin kısmi basıncı C2H6 gazından büyüktür demiş. SO2'nin mol sayısı 0,5, C2H6'nın 0,5, mol sayılar eşitse, N eşitse kısmi basınç da eşit olacaktır. O zaman bu ifade yanlış. Kısmi basınçları eşit olmalı. C2H6 gazının kısmi basıncı 0,25 atmosferdir. Şimdi yine onunla orantı kurabiliriz. Ne demiştik? 2 mol gaz 1 atmosfer basınç yapar demiştik. C2H6'nın mol sayısı 0,5. 0,5 mol gaz ne kadar basınç yapar? Ne kadar yapar? 0,25 atmosfer basınç yapar. Bu da öyle söylemiş, doğru söylemiş. Hangileri doğrudur demiş. Cevap 1 ve 3 olacakmış. Şekildeki sabit hacimli kapta bulunan ideal gazların toplam basıncı 5 atmosferdir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Önce mol sayılarını bulalım. Hidrojenin mol sayısı 2 bölü 2'den mol kütlesi 2'dir. 1 mol. Helyumun mol sayısı Mol kütlesi 4. 16 bölü 4'ten 4 mol. Yani kaptaki toplam mol sayısı 1 artı 4'ten 5 mol. Şimdi demiş ki bize kaptaki toplam basınç 5 atmosferdir. Yani 5 mol gaz 5 atmosfer basınç uyguluyormuş. Şimdi gelelim yargılarımıza. Kapta toplam 5 mol gaz bulunur. Evet. Helyum gazının kısmi basıncı 4 atmosferdir. Orantı kuralım. 5 mol gaz 5 atmosferse 4 mol olan helyum kaç atmosfer basınç uygulayacaktır? Doğru orantı yaptık. 4 atmosfer. Doğruymuş. Hidrojen gazının mol kesri 0,2'dir. Mol kesri neydi? Kendi mol sayısının toplam mol sayısına oranıydı. Hemen kendi mol sayısını yazalım. 1 mol. Toplam mol sayısı 5 mol. 1 bölü 5 yani 0,2'dir. Bu da doğruymuş. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. Yukarıda verilen ideal gazlardan oluşan karışım kapalı bir kapta bulunmaktadır. Helyum gazının kısmi basıncı 1 atmosfer ise kaptaki toplam basınç kaç atmosfer olur? Önce mol sayılarını bulalım. Oksijenin mol sayısını Avogadro sayısını kullanarak bulacağız. Mol sayısı verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısıydı. Ya da doğru orantı yoluyla da bulabilirsiniz tabii ki. Bu formülden yazalım şimdi. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 taneymiş. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 de Avogadro sayımız 1 bölü 2 oldu bakın. Yani 0,5 mol olmuş oksijen gazı. Helyum gazı zaten mol sayısı verilmiş. Normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplayan metan gazı demiş. Normal koşullarda 22,4 litre ise 1 mol demektir bu. 1 mol metan gazı diyor. Bunun mol sayısı da burada. Şimdi helyum gazının kısmi basıncını vermiş. Mol sayısı ve kısmi basınç arasında doğru orantı vardı. Helyum gazı 0,25 mol ve bunun kısmi basıncı 1 atmosferdir. Şimdi bu burada dursun. Toplam mol sayımızı yazalım. Toplam mol sayımız oksijenin mol sayısı 0,5, helyumunki 0,25 ve metanınki de 1 mol. Topladım. 1,75 mol oldu. Şimdi artık orantı kurabilirim. 0,25 mol gaz 1 atmosfer basınç oluşturursa 1,75'i ne kadar basınç oluşturur? Bu bunun kaç katı? 7 katı. 7 atmosfer basınç oluşturacaktır. Cevabımız 7 olacakmış, yani Denizli.
Şekildeki sabit hacimli kapalı kap içerisinde eşit kütlede N2O ve CO2 ideal gazları bulunmaktadır. Buna göre N2O ve CO2 gazlarına ait niceliklerinden hangileri her iki gaz içinde aynıdır? Sabit hacimli kapalı kapta eşit kütlede bulunuyor demiş. Önce biz bunların MA'larını yani mol kütlelerini bulalım. Mol kütlelerine bakarak da mol sayılarını hesaplayalım. 14, 2 çarpı 14 28, 16 daha 44. Karbondioksit yine 12'ye 32 daha 44. Yani bunların mol kütleleri eşitmiş. Şimdi mol kütleleri eşitse ve eşit kütlede bulunuyorlarsa demek ki mol sayıları da eşittir. Mesela biz bunlardan her ikisinden de 44 gram aldığımızı düşünürsek her ikisi de birer mol olacaktır. Mol sayıları eşit. Kısmi basınç zaten mol sayısıyla orantılıydı. Mol sayısı ne kadar çoksa kısmi basıncı o kadar çok olacaktı. Mol sayıları eşitse burada kısmi basınçları da eşit olacaktır. Ortalama kinetik enerjileri demiş. İkisi de aynı kap içinde bulunuyorlar. Aynı kap içinde dengeye geldiklerinde asıl denge sağlanacaktır. Zaten sıcaklık ikisi için de aynı olacaktır. Sıcaklık aynı olduğu için kinetik enerji de aynı olacaktır. O yüzden bu üç nicelik de her iki gaz için de aynıdır. Sabit hacimli kapta NO ve NO2 ideal gazları bulunmaktadır. Kaba aynı sıcaklıkta bir miktar daha NO2 gazı eklendiğinde kısmi basınçları ve toplam basınçtaki değişimler nasıl olur diye sormuş. NO2 eklediğimize göre NO2'nin mol sayısı artacak. Mol sayısı arttığı için kapta mol sayısı ne kadar çoksa gaz o kadar basınç oluşturacaktır. Kısmi basıncı mol sayısıyla orantılıdır. Yani kısmi basıncı da artacak. Ama NO'da mol sayısı değişmedi. Bunu da yazalım. Mol sayısı değişmez. Mol sayısı değişmediği için kısmi basıncı da değişmez. Fakat toplam mol sayısı arttığı için N toplam artar. Doğal olarak P toplam da artar. Şimdi bunu seçeneklerde bulalım. NO2 kısmi basıncı artacak. NO değişmeyecek. Toplam basınç artacak. Cevabımız Adana'ymış. 0 derece sıcaklıkta 11,2 litrelik sabit hacimli kapta 2 mol oksijen ve 4 gram metan ideal gaz karışımı bulunmaktadır. Buna göre toplam basınç ve her bir gazın kısmi basıncı hangisidir diye sormuş. Önce biz toplam basıncı bulalım. PV, NRT diyelim.
Şimdi burada hacmi biliyorum. Hacmi 11,2 litreymiş. Mol sayısını şunu mole çevirelim önce. Mol kütlesi 16. Mol sayısı M bölü MA diyelim. Buradan 4 bölü 16'dan 1 bölü 4 yani 0,25 mol. 0,25 mol, 2 mol de burada var. 2,25 mol oldu. Sıcaklığımız 0 dereceymiş yani 273 Kelvin. 22,4 bölü 273 aldım R'yi. Sıcaklıkta 273. Buradan sadeleştirelim. Bunlar birbirini götürdü. 11,2 ile bunu sadeleştirirsem 2 kalır. P toplam buradan 2 çarpı 2,25'ten 4,5 oldu. 4,5 atmosfer basınç olacakmış toplam. Şimdi bizden istediği her bir gazın kısmi basıncı aynı zamanda. Kısmi basınçları bulurken kendi mol sayısı oranında olduğunu söylemiştik. Önce oksijen için yazalım. Oksijenin mol kesrini toplam basınçla çarparsam kısmi basıncı bulabilirim. Ya da toplam mol sayısıyla orantı da kurabiliriz. Bundan önceki sorularda hep orantı kurduk. Şimdi formülde yerine yazalım. Oksijenin mol kesri kendi mol sayısı 2, toplam mol sayısı 2,25, toplam basınç da 4,5. Buradan ne olur? Şurayı sadeleştirirsem 2 çarpı 2'den 4 olur. Oksijeninki 4'müş. Toplam basınç oksijen ve metanın toplam ikisinin uyguladığı basınç olduğu için toplam basınçtan oksijeninkini çıkarırsam direkt zaten metanınkini bulmuş olurum. 0,5 atmosfer olur. O zaman şimdi ne oldu? Toplam basıncımızı bulduk. Bunları şöyle yapalım. Toplam basınç 4,5, oksijeninki 4, metanınki de 0,5'miş. Burada seçeneklerden bulalım. Toplam 4,5, oksijenin 4, metanın 0,5 yani Ceyhan. 0 derecede 1,12 litrelik bir kapta 0,2 mol hidrojen, 3,01 çarpı 10 üzeri 22 tane oksijen molekülü ve 0,15 mol argon gazları vardır. Buna göre soruların cevabı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sorularımıza bakalım. Kaptaki toplam gaz basıncı sorulmuş. Önce toplam mol sayısını bulalım. Şimdi hidrojenin mol sayısı belli. 0,2. Oksijenin mol sayısını hesaplayalım. Verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı diyebiliriz ya da doğru orantı kurabiliriz. 3,01 çarpı 10 üzeri 22 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. 3,01 ile 6,02 1 bölü 2 oldu. Şurası da 10 üzeri 22, 10 üzeri 23. Bu da yukarıya 10 üzeri eksi 1 olarak çıkar. Yani 0,05 mol oldu.
Şimdi diğerine bakalım. O da argon gazı da 0,15 molmuş. Toplam mol sayısını yazalım şimdi. 0,2 artı 0,05 artı 0,15. 0,35 0,4 oldu değil mi? Toplam 0,4 mol oldu. Şimdi mol sayısını biliyorum, hacmi biliyorum, sıcaklığı biliyorum. Basıncı hesaplayalım. PV, NRT diyelim. Hacim 1,12, mol sayısı 0,4, sıcaklık 273 Kelvin, 0 derece dediği için bunu Kelvin'e çevirdim. Sıcaklık Kelvin 273 Kelvin olduğu için burayı da 22,4 bölü 273 olarak aldım ki sadeleştirebilelim. Şimdi sadeleştirip hesaplayalım. Bunlar birbirini götürdü. Bu sayı şu sayının 20'de 1 oldu. Bakın burası 20. P buradan 8 olarak geldi. Toplam basınç 8 olacakmış. Şimdi o zaman birincinin cevabını bulduk. 2'ye bakalım. Oksijen gazının kısmi basıncı nedir? Oksijenin kısmi basıncını da yine orantı kurarak bulabiliriz ama kısmi basınç formülünü de hatırlamış olalım. Oksijenin mol kesri çarpı toplam basınç. Mol kesri dediğimiz kendi mol kesrinin toplam mol sayısına oranıydı. Oksijenin mol sayısı 0,05'ti. 0,05 bölü 0,4 toplam mol çarpı 8. 0,5 bölü 4 5 <clears throat> bölü 40 1 bölü 8 oldu. Yani 1 bölü 8 çarpı 8'den şöyle yapalım 1 oldu. Demek ki oksijen gazının kısmi basıncı 1 atmosfer olacakmış. Toplam basıncımız da 8 atmosfer. O zaman cevabımız ne olacak? Denizli olacak. İdeal pistonlu bir kapta eşit kütleli SO2 ve CH4 ideal gazları bulunmaktadır. Buna göre CH4 gazının kısmi basıncının SO2 gazının kısmi basıncına oranı kaçtır? Kısmi basınçlarının oranını istiyorsa aslında mol sayıları oranını istiyor demektir. Çünkü gazların mol sayıları oranı neyse kısmi basınçları oranı da odur. O zaman burada biz eşit kütleli dediği için bizim için uygun olan bir sayıda kütle değeri seçelim. MA'larına bakarak seçelim bunu. SO2'nin MA'sı 32 artı 32'den 64. CH4'ün MA'sı da 16. O zaman ben her ikisi için de 64'er gram almayı tercih ediyorum. Çünkü 64 sayısına bölünür 16. O yüzden bunu seçtim. Mol sayısını hesaplayalım. CH4'ün mol sayısı 64 bölü 16'dan 4 mol oldu. SO2'nin mol sayısı da 64 bölü 64'ten 1 mol oldu.
Şimdi artık mol sayısı oranını yazarak kısmi basınçları oranını da bulmuş olacağım. CH4'ünkinin SO2'ye oranı demişti. CH4'ün mol sayısı 4, SO2'ninki 1. Yani cevabımız 4 olacakmış.